Sevgili gençler, merhaba. Birinci ünitemizin konuları arasında yer alan insanın iradesi ve kader konusunun genel tekrarını içeren dersimizle sizlerle birlikteyiz. Sevgili öğrenciler, kader ve kaza ile ilgili kavramlardan biri de iradedir. Allah'ın insana verdiği ve onu diğer varlıklardan üstün yapan iki önemli özellik akıl ve iradedir. Ve her türlü sorumluluk akıl, irade ve özgürlük üçgeni içerisinde yer alır. Şimdi bu kavramların neler olduğunu ve birbirleriyle olan ilişkilerine bir göz atalım. Akıl. Allah'ın insanlara verdiği, insanı diğer yaratılmışlar arasında ayrıcalıklı ve üstün yapan, doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü, günah ile sevabı, hayır ve şerri ayırt edebilme yeteneğidir. İnsan aklı sayesinde doğaya müdahale edebilen tek canlıdır. Diğer canlılar biyolojik yasalar içerisinde doğayla uyumlu yaşarken insan bu şartları kendisine uyarlama şansına sahiptir. Mesela kış gelirken hayvanlar yağlanarak ve tüylenerek kendilerini soğuktan korumaya çalışırlar. İnsan aklı sayesinde evini ve kendi vücudunda değişiklik olmadan ısıtabilir. Akıl insanda dini ve hukuki her türlü sorumluluğun ilk şartıdır. Yine konuyla ilgili kavramlardan ikincisi irade. Sözlük anlamı dilemek, istemek, en az iki seçenekten birine yönelme, gücü ve yeteneği olarak tanımlanmıştır. Dini bir terim olarak bakıldığında ise irade, insanın aklı sayesinde iyi ve kötü, günah ve sevap, doğru ve yanlış arasında herhangi bir baskı ve zorlama olmadan kendi istek ve arzusuyla tercih yapabilme yeteneğidir. Bir akıllı ve irade sahibi bir insanın yaptığı davranışlardan sorumlu olması için gerekli olan üçüncü şart da özgürlüktür. Özgürlük, insanın herhangi bir zorlama ve baskı altında olmadan kendi aklı ve iradesiyle karar vermesi ve gerektiğinde de verdiği kararları uygulamasıdır. Ancak insanın özgürlüğü de iradesi gibi sonlu ve sınırlıdır. İnsan özgürlüğünü başkalarına zarar vermeden kullanır. Başkalarının özgürlüklerinin başladığı yerde bizimki biter.
Tabii akıl, irade ve özgürlüğün verildiği insan bir takım şeylerden de sorumlu tutulmuştur. O zaman sorumluluk nedir diye bir soru çıkıyor karşımıza. Sorumluluğu şöyle tanımlıyoruz. İnsanın aklı ve iradesiyle hiçbir baskı altında olmadan, yani özgürce verdiği kararların sonucunu kabullenmesidir. İnsanın ve Allah'ın iradesi, külli ve cüz'i irade. Bugünkü dersimizin aslında ana konusunu bu iki kavram oluşturuyor. Allah'ın iradesi külli irade. Kül sözlükte bir şeyin tamamı, bütünü, hepsi gibi anlamlara gelir. Külli irade Allah'ın sonsuz ve sınırsız iradesidir. Çünkü Allah'ın bilgisi ve gücü sınırsızdır. Onun için dilemesinin de sonu ve sınırı yoktur. Allah'ın iradesi her şeyi kuşatır. İnsanın iradesi cüz'i irade. Cüz sözlükte parça, bütünü oluşturan bölümlerden her biri gibi anlamlara gelir. Cüz'i irade Allah'ın sonsuz ve sınırsız iradesi içerisinde insana tanıdığı hareket etme serbestliğidir. İnsanın sınırları Allah tarafından belirlenmiş iradesidir. İnsanın kendisine sunulan en az iki şeyden birini tercih edebilme yeteneğidir. Sevgili gençler, kül bütün, cüz parça demektir. Mesela sınıftaki sıraların her birisi birer birer bir cüzdür. Ama sınıf haline geldiği zaman kül, yani topluluk, toplum oluşturuyor. Ona da kül diyoruz. Ya da şöyle düşünelim. Okul küldür, sınıf cüzdür. Öğrenci topluluğu, öğrenci dediğimiz zaman külli bir ifade vardır. Tek tek öğrenciler Ali, Ayşe şeklinde ifade ettiğimizde de cüz'i bir ifade vardır. Konuya açıklık getirmek maksadıyla bu küçük örneği de ilave etmiş bulunuyorum. Şimdi iradesi, aklı ve özgürlüğü olan insanın sorumluluğu. İnsanın aklı ve özgür iradesiyle yaptığı seçimlerin sonucuna katlanmasıdır. Yaptığı işin ya da yapması gerekirken yapmadığı bir işin sonuçlarını kabullenmesidir. Akıl, irade ve özgürlüğün insanın sorumluluğu açısından aralarındaki ilişkiye baktığımız zaman akıl ve irade sahibi insanlar baskı altında kalmadan, hiçbir zorlama olmadan özgür iradeleriyle yaptıkları davranışlardan sorumludurlar.
İnsan aklıyla iyiyi kötüden ayırıp iradesiyle bunlardan birini seçer. Ve kimsenin zorlaması, baskısı olmadan seçimini uygularsa sorumludur. Sorumluluk akıl ve iradenin yanında özgür olma şartına da bağlanmıştır. Sevgili gençler, şimdi de soru ve cevap yöntemiyle konumuzu pekiştirelim. Birinci sorumuz şöyle. Akıl ve irade sahibi olan bir insanın sorumlu olamadığı eylemler var mıdır? Cevap olarak bakınız, insanın eylemleri zorunlu ve seçime dayalı eylemler olmak üzere iki kısımdır. Vücudumuzdaki organların çalışmasında bizim bir sorumluluğumuz yoktur. Biz bu konuda onlara zarar verip vermemek noktasında sorumluyuz. Örneğin kalbimizin çalışması bizim dışımızda gelişen bir eylemdir. Ancak biz yanlış beslenme, içki ve sigara gibi kötü alışkanlıklarla kalbimize verdiğimiz zarardan sorumlu oluruz. İnsanlar kendilerine zorla yaptırılan eylemlerden de yapmama şansları yoksa sorumlu değillerdir. Burada zaten özgür olmamaları söz konusudur. Yeni bir sorumuz var. Kimler yaptıkları davranışlardan sorumludurlar? Cevap olarak mükellef olma şartlarını taşıyan akıl ve irade sahibi özgür insanlar yaptıkları davranışlardan sorumludur diyoruz. Şimdi bu soruyu tersine çevirip sorarsak kimler davranışlarından sorumlu değildir? Akli dengesi yerinde olmayan, özgür iradesini kullanamayan ve biyolojik olarak yeterince büyümemiş kimseler sorumlu değillerdir. Yine konumuzla ilgili bir soru, mükellef kime denir? Sözlükte yükümlü, sorumlu gibi anlamlara gelir. Dini bir terim olarak mükellef, dinin emir ve yasaklarından sorumlu olan kimse demektir. Mükellef olmanın şartları nelerdir sorusu var bu sefer. Cevaben diyoruz ki akli ve baliğ olmak şeklinde tanımlanır. Akli dengesinin yerinde olması, biyolojik olarak büyümüş olmak yani ergen olması demektir. Tabii ki bu şartların yanında özgürlük şartını da ekliyoruz.
Yine bir başka soru, kader konusunda insanın iradesi içinde ve dışında olan şeyler nelerdir? Yani insan özgür iradesiyle neleri seçebilir, nelere müdahale etme şansına sahip değildir. Cevap olarak diyoruz ki insan anne ve babasını, cinsiyetini, doğum ve ölüm zamanını, milliyetini, kardeşini ve buna benzer şeyleri seçemez. Ama aynı insan eşini, işini, yaşayacağı şehri ve ülkeyi, dinini, arkadaşını ve buna benzer şeyleri seçme şansına sahiptir. Toplumumuzda yerleşen doğru ve yanlış kader anlayışlarına örnekler vererek konumuza biraz daha açıklık getirelim. Yanlış olan kader anlayışları nelerdir? Bunların bir kısmı dilimize atasözü gibi, deyim gibi de yerleşmiş ifadelerdir. Alın yazın buymuş. Kader böyleymiş. Kader mahkumuyum. Kader utansın. Kör talih. Kaderimse çekerim gibi ifadeler yanlış olan kader anlayışına aittir. Doğru olan kader anlayışı nedir o halde? Başımıza gelen her şey kaderimizde olduğu için gerçekleşseydi Allah'ın bizi sorumlu tutmasının bir anlamı kalmazdı. Günlük hayatta irademiz dışında gerçekleşen olaylar hariç seçtiğimiz şeyler kaderimizdir. Hiçbir önlem almayan bir insanın hastalanmayı kadere bağlaması yanlıştır. Kaderinde olduğundan değil, önlem almadığından hastalanmıştır. Dersten zayıf alan öğrenci kaderi olduğu için değil, çalışmadığı için zayıf almıştır. Doktor, kaderinde doktorluk olduğu için doktor olmamıştır. Uzun bir eğitim süreci içinde planlı ve çok çalıştığı için doktor olmuştur. Böylece doktorluk onun kaderi olmuştur. Yine konuyla ilgili iki yeni kavramda hayır ve şer. Sizin hayır gördüklerinizde şer, şer gördüklerinizde hayır vardır ifadesiyle konumuza başlıyoruz. Hayır nedir? Dinin, bilimin ve aklın iyi, güzel, doğru ve faydalı bulduğu her şeydir. Bunun tam tersine de şer diyoruz. Yani aklın, dinin ve bilimin kötü, yanlış ve zararlı bulduğu her şeydir. Hayır ve şerrin insanın iradesi ve sorumlulukla ilişkisi nedir?
Hayrı da şerri de yaratan Allah'tır. Allah kullarının hayrı seçmesini, şerri de seçmemesini diler. Ancak baskı ve zorlama yapmaz. Sadece iyilik ve kötülüğün karşılığı olacağını vurgular. İnsan aklıyla karar verip cüz'i iradesiyle seçer ve yaptığı seçimlerinden de sorumlu olur. Şimdi bu konuyla ilgili ayet ve hadislere bir göz atalım. Başınıza gelen herhangi bir sıkıntı kendi ellerinizle işlediklerinizden dolayıdır. Yani başımıza bir felaket, bir kötülük geldiği zaman onun sorumluluğunu kadere atmak bizi o sorumluluktan kurtarmaz. Alkollü bir sürücünün yaptığı kazanın sebebi kader değildir. Onun kullandığı alkoldür. Yine bir başka ayette hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez diyor. Yani herkes kendi yaptığı işten sorumludur. Benim yaptığım iyi bir davranışın ya da kötü bir davranışın sizin açınızdan sadece takdir edilme noktasında değeri vardır. Benim yaptığım güzel davranışın sevabı ya da kötü yaptığım davranışın günahı sizinle ilgili değildir, benimle ilgilidir. Allah kimseye gücünün üstünde bir yük yüklemez. Herkesin kazandığı ya kendi lehine ya da aleyhinedir. Allah her şahsı ancak gücünün yettiği ölçüde sorumlu tutar. Herkesin kazandığı hayır kendine, yapacağı şer de kendinedir. Ayetinde de insanın cüz'i iradesiyle yapacağı seçimlerin sonuçlarının doğrudan o seçimi yapanı ilgilendirdiği vurgulanıyor. Yine bir başka ayette şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici, isterse nankör olsun. Yine insanın iradesini ön plana çıkaran bir ayeti sizlere okudum. Yine bir başka ayette Kur'an-ı Kerim'de kim doğru yolu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de doğruluktan saparsa kendi zararına sapmış olur. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez ayetinde yine cüz'i iradeye dikkat çekiliyor. Dinde zorlama yoktur. Artık doğruluk da eğrilik de birbirinden ayrılmıştır. Siz dilerseniz doğruyu seçersiniz, dilerseniz eğriyi seçersiniz ama seçiminizden dolayı sorumlusunuz ayeti. Ona iki yolu, iyiyi ve kötüyü gösterdik. Bakın, iradenin tanımını yaparken demiştik ki en az iki şeyden birini tercih etme yeteneğidir insanda. Bu ayet o tanımın üzerine tam oturuyor. Ona iki yolu, iyi ve kötüyü gösterdik. Dilediğini seçsin ama sonucuna da katlansın ifadesi var.
Şimdi sevgili öğrenciler, bu ayetlerde verilen ana mesaj irade ve sorumluluk üzerinedir. Dikkatinizden kaçmamıştır umarım. Konuyla ilgili bir hadiste de şöyle buyrulur. Üç kişiden sorumluluk kaldırılmıştır. Aklı olmayandan, uyuyandan ve çocuktan. Aynı hadisin bir başka nakil şeklinde de şöyle buyuruyor Peygamberimiz. Üç kişi yaptığı şeyden sorumlu değildir. Çocuk büyüyene kadar, uykudaki uyanana kadar, akli dengesi yerinde olmayan da akıllanana kadar yaptığı şeylerden sorumlu değildir buyuruluyor. Bakın burada insanın sorumlu olabilmesi için üç ana noktaya dikkat çekiliyor ki mükellef olmanın da şartları bunlar. Bir, biyolojik olarak büyüyeceksiniz. Yani beden yaşınız ergenlik dediğimiz yere gelecek, sorumlu oluyorsunuz. İki, aklınız herhangi bir sıkıntısı olmayacak, akıllı olacaksınız. Üçüncüsü de yaptığınız işi kendi seçiminizle yapacaksınız. Yani uykuda, rüyanızda yaptığınız bir suçtan dolayı diyor yargılanmazsınız. Yine bu hadislerde de kimlerin mükellef olmayacaklarına dair bilgiler verilmiştir. Sevgili gençler, bugünkü konu tekrarımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yine bundan önceki derslerin sonucunda söylediğim gibi bu konularla ilgili 20 tane soru çözüyorsunuz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.